El el üstünde kimin eli var? Mete?
Benim.
Mete kimin eli var? Birsen'in mi, Esila'nın mı, Neva'nın mı?
Neva'nın.
Bilemedin. Hadi cezan ne? Söyle bakalım. İğne mi, iplik mi, davul mu, zurna mı? Bekle orada. Bekle, yat oraya. Söyle arkadaşlarına.
Hı.
İğne mi, iplik mi, davul mu, zurna mı?
Ben biliyorum.
Söyle, hangisi?
Ben iğne.
İğne. Hadi yat. İğne yapın. İğne, iğne, iğne. Esila yap. İğne, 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 iğne. Ay tamam, bitti.
Ama bir daha yapın.
Bir daha yap. İğne, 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 iğne. <laughs>
Masaj gibi geldi mi? <laughs> Mete?
Hadi bakalım. Tamam. Şimdi kalk Mete.
Bir daha.
Bir daha yok artık. Çektin cezanı. Şimdi kim yatıyor sırada?
Ben.
Birsen yatıyor. Yat bir sen.
Hayır ben.
Birsen yat. Koyun bakalım hadi. Esila. Hadi herkes koysun. Herkes koysun. Mete, Mete. Mete koy. El el üstünde kimin eli var Birsen?
Ee, Neva'nın.
Bilemedin.
Ne benim de.
Mete'nin de. Hadi cezanı çek. İğne mi, iplik mi, davul mu, zurna mı?
İttik.
İplik. Hadi. Böyle. Böyle yapacaksın. İplik. Yat. İplik, iplik. Gıdık, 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 gıdıklansın iyice. Güldürün onu. Güldürün iplikle. Güldürün, güldürün, güldürün. Ay hiç gülmüyor ki ama güldüremiyorsunuz. Böyle böyle yapacaksın. Bak böyle böyle yapacaksın.
Geliyor.
<laughs> Böyle böyle yapacaksın. <laughs> Evet, tamam. Kim yatmadı?
Ben.
Esila yatmadı. Aa, Neva da yatmadı.
Hayır ben.
Yat Neva. Neva o tarafa doğru yatar mısın biraz?
Böyle mi?
Heh, evet. Koyun bakayım el el üstünde kimin eli var.
Koyalım. Hadi Mete koy.
Mete iki elini de koyacaksın. El el üstünde kimin eli var? Neva?
Mete'nin.
Mete'nin. Ay bildi bu sefer. Tüh, ne olacak Mete, yat. <laughs>